Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahumme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim. Yolların da en güzeli Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Mecmu'a-ü Zevaid'de yedi bin yüz on iki numarada geçen bir hadis-i şerif. Aynı şekilde Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde on sekiz bin yedi yüz yirmi. Fakat bu hadis-i şerifi ben İmam Suyuti'nin Dürrül Mensur isimli tefsir kitabında Talak suresinin ikinci ayet-i kerimesinde gördüm ve sizlerle bundan dolayı da paylaşıyoruz. Bir kardeşimin tavsiyesiyle hem de. Böylece Müslüman olarak birbirimizin dikkatini çekecek bilgilerle hayatı sürdürmeye çalışıyoruz. Çünkü batıl bir dünya var ve bu dünyanın e, vahyi, Allah korusun şeytanın sözleri etkin ve egemen. İnsanlar birbirine bunu konuşuyorlar. Haberler bunu söyleşiyor. Reklamlar bunu ifade ediyor. Filmler, diziler bunu kalbimize işliyor. Allah korusun. Ve tüm hayat üzerinde böylesi bir batıl tavsiye neredeyse etkin ve egemen duruyor. Tabii ki batıl hakkın üzerine yapışan çer çöp gibidir. Hak işin aslıdır. Ra'd suresinden bunu öğreniyoruz. Fakat müminlerin de hakkı tavsiye etmesi, sabrı tavsiye etmesi, merhameti tavsiye etmesi gerekiyor. Ve vahyin, yani Allah'tan gelen bilginin, Resul Aleyhisselatü Vesselam aracılığıyla bize ulaşan bu bilginin konuşulması lazım. Birbirimizle söylenilmesi lazım. Bu gayretteyiz zaten. Bu işin sözcülüğünü yapacağız. Birbirimizi bu noktaya teşvik edeceğiz. Kelimelerimiz buradan gelecek. Düşüncelerimiz bununla oluşacak umudundayız inşallah. Şimdi de önümüzde böyle bir hadis-i şerif var. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme geldi bir adam ki burada Harmele radıyallahu anh olduğunu anlıyoruz. Geldi ve dedi ki ya Resulallah, bana tavsiyede bulun, bana vasiyet et, bana bir uyarıda bulun dedi. Bunu sahabe-i kiram yapıyor, tavsiye istiyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de e, insanlar istemeden de onlara vasiyette, tavsiyede bulunuyor. Ama isteyenlere de pek çok güzel söz söylüyor. Nitekim elimdeki kitapta Mecmua Zevaid'de bu hadis-i şerif vasiyetler kitabında bir bölüm burası. Ondan bir parça.
Kur'an-ı Kerim'de de Allahu Teala bize bunu öğretmekte. Biraz önce söyledim, üç vasiyet kavramı var. Hak, sabır ve merhamet üzere. Hatırlarsanız Yakup peygamber de oğullarına vefat edeceği sırada bunu söylemişti. Benden sonra kime ibadet edeceksiniz diye sormuş ve vasiyeti Allah'a kulluk üzere bir hayatı tamamlamak noktasında olmuştu. Şimdi bizler de e, bu şekilde hem başkalarına isteyeceğiz, yani tavsiyelerde bulunacağız, hem de başkalarından, dostlarımızdan, kardeşlerimizden hayır tavsiyeleri isteyeceğiz. Ama insanların e, ağızlarında hayır varsa bu istenir. İnsanların dünyasında at, araba, ev, bark, diploma, para, pul, not varsa insanların tavsiyeleri de bu noktada oluşacaktır. Kiminle istişare ettiğimizi, kimden nasihat istediğimizi, kimden bir tavsiyede bulunmasını istediğimize dikkat edelim. Çünkü zihinleri diyelim işte Hipokrat yeminiyle dolmuş bir tıp dünyası ya da pozitivist, rasyonalist eğitimle oluşturulmuş bir üniversite bilgilenmesi ya da diziler, filmler, şarkılar, türkülerle dolmuş kalpler ve gönüllerle karşımıza duran insanların ya da geleneksel bir takım işler, bu böyle yapılır, dedelerimiz, atalarımız hep böyle yaptılar diye bilmiş, bilgilerini buraya oturtmuş, tecrübelerini hep bu noktada teksif etmiş olanlardan hangi tavsiye isteyebileceğiz, ne isteyeceğiz ya da bu bakımdan kimden ne istediğimize de dikkat ediyor ve Allah ve Resulüne yöneliyoruz. Peygamber aleyhisselamdan ve Peygamber aleyhisselamların anlatıldığı kitabımızdan biz bir tavsiyede bulunmasını isteyeceğiz. Şimdi önümüzde hazır böyle bir bilgi var ve Peygamber aleyhisselatü vesselam bize tavsiyede bulunuyor. Harmele radıyallahu anh'e söylerken bize de söylemiş oluyor. Diyor ki ittakillah, Allah'a karşı gelmekten sakın, takvalı ol. Hem Kur'an'da hem de Efendimizin dilinde en çok ön plana çıkan konulardan bir tanesi budur. Bir Müslümanda olmazsa olmaz vasıftır. İmanla birlikte bizi tanımlayan en önemli tariflerden birisi takvadır. Rabbimiz bizi mümin, Müslüman, muhsin diye tarif ettiği gibi muttaki diye de tanıtır. Bu bakımdan birinci özelliğimiz bu ve yine de Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sürekli bunu ön planda tutuyor. Takvalı ol. Kocana karşı takvalı ol, hanımına karşı takvalı ol, çoluk çocuğuna karşı takvalı ol, paraya karşı takvalı ol, dünyaya karşı takvalı ol, savaşta takvalı ol ama namazda takvalı ol, temizlikte, edepte, terbiyede takvalı ol, Allah'ın kurallarını uygulamada takvalı ol, Allah'ın sınırlarını bozmamada dikkatli ol gibi Ee, sürekli bu konularda tavsiye var. Kur'an-ı Kerim'in böyle baştan sona bir okuyuşunu yaptığımızda tamamen bir takva kitabı olduğunu görürüz. Yani sakınma kitabı. Allah'a karşı gelmekten sakınma kitabı. Allah'ın dediği bir hayatı kurma kitabı olduğunu, Allah'a danışarak bir hayat oluşturma kitabı olduğunu görürüz. Dolayısıyla benim kalbimde, benim zihnimde ortaya çıkması gereken en belirgin duygu, hayatı kim dedi diye yaşayacağım. Budur. Allah için yaşanacak bir hayatın kurallarını Allah koyar, elçisi koyar. Biz de buna yöneliriz ve bunu yapmaya çalışırız. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam e, pek çok konuda pek çok nasihatler ve vasiyetlerde bulundu, tavsiyelerde bulundu. Ama şu anda karşısındaki insana özellikle meclislerle ilgili, oturma ortamlarıyla ilgili bir tavsiyede bulunmadan önce takvayı tavsiye etti. Yani Allah'tan kork, nerede? Her konuda belki ama özelde şu konuda da Allah'tan kork demek gibi anladım ben hadis-i şerifin geri kalan bölümünü. Birinci bölümde takvalı olacağız, çekineceğiz. Hatalardan, günahlardan, şirkten, isyandan uzak bir hayat kurmaya çalışacağız her alanda. Ama oturup kalktığım kimselerle de ilgili böyle bir benim alarmım olacak, teyakkuz halim olacak, dikkatim olacak. Yani evimde eşimle otururken, ama çoluk çocuğumla otururken, ama kendi başıma otururken, ama dostlarla otururken herhangi bir ortam, düğün, nişan, nikah, cenaze, dostluk, kardeşlik, muhabbet, ilim, zikir ya da her ne olursa olsun hangi konuyla ilgili bir yere çöktük, birileriyle oturduk, birileriyle birlikte olduk, o konuda takvalı olacağız. Ve o konuyla ilgili takvayı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sanki şöyle anlattı bize. Dedi ki bir mecliste bulunup da kalktığın zaman beğeneceğin şeyler dediklerini işitirsen orada bir daha bulun. Ya da eğer hoşuna gitmeyecek şeyler dediklerini işitirsen o meclise katılmayı terk et buyurdu. Şöyle de tercüme edilmiş, çok fark yok ama yine de okuyayım. Allah'tan kork, bir mecliste bulunup da oradan kalktığın zaman hoşuna giden şeyler söylediklerini duyduğunda oraya gitmeye devam et. Hoşlanmadığın şeyler söylediklerini duyduğunda orayı terk et. Şimdi meclis kelimesi nedir? Yani oturulan yer. Bunu ifade etmeye çalıştım. Yani kişinin kendi kendine bile oturması bir oturmadır ama e, meclis dendiğinde birileri olacak. Birileriyle oturacağız. Kimsesiz oturanlar, yalnızlığı tercih edenler, şu anki dünya sistemi bunu istiyor, bizi yalıtmak istiyor ve onun yerine meclisleri Bilgisayarla yapmamı istiyor. Telefonla yapmamı istiyor. Yani kendi kendime kalmamı ve sadece bir takım aletlerle onların evham ve vesveselerine açık zihnim ve kalbimle durmamı istiyor. Başkası olmayacak. Kim olacak ya? Kendim olacak. Hatta kendimden de soyutlanacağım. Onlar bana kendi sanal alemlerinden mesajlar verecekler. Dünyanın sahipleri bugün bunu istiyor. Yalnızlaştırmak. Çünkü birkaç insan bir araya gelip bir günah ortamında otursalar bile, çok affedersiniz, özür dilerim, yani birlikte işte böyle bir eğlence, içip sarhoş olma ortamı bile olsa, kafa kafaya vermiş ve kafa çekiyor olsalar da, ortamda yüz yüze bakan, bir arada bulunan insanların bu günahı yine de insani bir yön taşımaktadır. Bugün modern dünya bizi beraber olmaktan, oturmaktan da uzaklaştırarak, yalıtarak, insani olmayan birer böyle mahluka, farklı bir mahluka, hatta üretilmiş bir makineye dönüştürmeye çalışıyor. Hadi mevcut isimle söyleyeyim, Android mi ne denen bir takım varlıklara dönüştürecekler bizi neredeyse. Yarı robotlaştırılmış, yalnız kalmış, ürken, herkesten kendini farklı görüp kibirli ama herkesle barışık olmayacak kadar da başkalarına küskün bir hayat yaşamamızı ve sadece şeytanın evhamına açık yürekler taşımamızı istiyorlar. Elbette arkadaş da insanı yoldan çıkartır, azdırır, kudurtur. Peygamberimizin işaret ettiği mecliste budur zaten. Ama bununla beraber yani yüz yüze bakılan bir ortamın bir insaniliği söz konusu. Yani Kur'an'da zina anlatılırken kadınla erkeğin yaptığı zina söylenir. Daha ötesi anlatılmaz. Yani çünkü zina büyük bir günah da olsa işin insani şehvi bir noktası vardır. Daha ötesi sapkınlıklar. Yani erkeğin erkeğe yönelmesi, kadının kadına yönelmesi, çoluğa çocuğa, hayvana sarkan ilişki içine girmeler. Bunlar artık insanın <clears throat> hayvanlıktan da öteye doğru e, düşüşüdür. Bunu Kur'an gündem bile yapmıyor. Kur'an daha böyle insani olan günahları çiziyor. Orada durduruyor. Yani oralara bir ceza var. Ondan ötesi ise insanı bile yoldan, yani insanın insan olmaktan çıktığı ortamlardır gibi geliyor bana. Gelelim şimdi meclise. Yani bir meclise oturduk, bir meclise vardık. Yani bu dediğim gibi eşimle oturmam da olabilir. Çoluk çocuğumuzla oturmamız, konu komşuyla oturmamız da olabilir. Ama herhangi bir meclise vardığımızda bir bakacağız. Ortama önce bu meclise oturulur mu diye düşüneceğiz. Ortamın renginden, şeklinden, durumundan belli olur. Yani hele bir dinleyelim bakalım adamlar ne diyorlar, ona göre dururuz değil. Eğer ortam zaten şeytani bir ortamsa, rahmani hiçbir amel yoksa, bir tatlılık, bir güzellik, bir muhabbet, bir sohbet, bir hayır görükmüyorsa oraya hemen selam deyip geçmek gerekecektir. Değilse oturacağız, birlikte olacağız dostlarla, olmamız gereken ortamlar olabilir. Mutlaka gireceğimiz yerler olabilir. Bu bizim insanlığımızdır. Sıla-i rahim gereği, konu komşuluk gereği mutlaka durmamız gereken yerlerdir. Baktık konuşulan konular eğer ilimse, zikirse, hayırsa, bir salih amelse, bir tatlılık, bir güzellik, bir letafet varsa, bir incelik söz konusuyla, bir rikkat, bir kalp böyle heyecanı oluşturan bir konuşma ortamı ise bereketli bir ortamdır. Orada durmaya çalışırız. Orada kalmak da hoşumuza gider. Kalp aynı hızda ve heveste devam ettiği sürece. Ama işin rengi değişmeye başladığında da kalkıp gideceğiz. Bir hayır konuşulmaz hale geldiğinde, ortama başka bir şey çöktüğünde ise buradan kalkıp gideceğiz. Bunu anlıyoruz. Sonra değilse yine bakacağız bir ortama. Peygamber Efendimiz özellikle bunu bize sanki söylüyor. Oturduk, ilim var, hayır var. Kalktık, bizden sonra işler değişti. Yani bunu şu şekilde anlama imkanımız var. Ya bizimle birlikte hayır da kalktı oradan. Bizim kalkışımız, gidişimizle birlikte ortamın rengi de değişti. Senle beraber hayrı konuşuyorlardı. Sen geldin diye onlar rengi değişmiş, birkaç abdest namaz konuşalım bari demişlerdi. Ama senden sonra başka şeye döndüler. O zaman bu meclis senle değişen meclis pek de bir hayır ifade etmez sana diyor. Oradan sakın. Ya da şöyle mi anlayacağız? Yani seni konuşmaya başladılarsa, senin ardından seni söyleşiyorlarsa, yani Allah korusun öyle bir meclis dönülecek bir meclis değildir de denilebilir mi bilmiyorum. Fakat e, şunu düşünmek gerektiğini düşündüm ben de sonra. Ben kendimi içinde bulunduğum ortamda bir hayır temsilcisi olarak göreceğim. Bulunduğum ortamın rengini, şeklini, konusunu vahye, hayra, iyiliğe, zikre döndürecek sözlerim, sözler söylemeliyim. Ve öyle güzel olmalı ki bu benden sonraya da kalmalı. Benden sonra da insanlar bunu devam ettirmeli. Eğer hacının hocanın kalkmasıyla, vahiy konuşanın ortadan gitmesiyle toplum yine eski sapıklığına, eski yanılgısına, eski dedikodusuna, eski malayanisine, paradan puldan bir dünyaya geri dönüyorsa biz onlara bir şey katamamışızdır. Zaten onlar da bize bir şey katmamıştır.
Bugün için Medine'de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sözünü şöyle anlamamız mümkündü. Bir sahabe bir, bir ortam buldu, birkaç arkadaş, dost oturdu onlara. Oturduğu insanlar ona değer kattılar. Hayır konuşuyorlar, ilim konuşuyorlar. Oturdur burada. Tekrar kalktıktan sonra da senden sonra da buna devam edecekler bunlar. Baktın ki öyle halleri. Dön bir daha dön oralara. Bu ne güzeldir. Yani ama böyle yerler Medine'de de, yani İslam'ın yaşandığı toplumlarda da İslam'ı konuşmayan, vahiy konuşmayan, hayrı, cennet yolunu konuşmayan, cehennemden kurtuluşu gündem yapmayan ortamlardan da uzak duracağız demektir. Ancak İslam'ın yaşanmadığı, insanların dini imanı konuşmadığı, parayı pulu, dünyayı konuştuğu, haberlerin İslam'dan alınmayıp başkalarından alındığı bir toplumda biz hangi meclisi, hangi ortamı tercih edeceğiz? Gittiğimiz hiçbir yer bize bir hayır söylemiyorsa, hiçbir kimseden bir hayır bulacak durumumuz yoksa, e o zaman kimseyle oturmayalım mı? Kimsenin yanına yaklaşmayalım mı? Bu hadise dayanarak diyecek miyiz? Baktık ki bütün meclisler, bütün ortamlar, bütün toplanma yerleri şer. Öyleyse ben bulaşmayayım bunlara. Bunu mu tercih edeceğiz? Yoksa bir hayır temsilcisi olarak gittiğimiz her yerde hayrın sözcüsü mü olacağız? Ve bunu öyle kuvvetli, öyle kalbe tesir eder şekilde yapmaya gayret edeceğiz ki inşallah bizden sonra da insanlar vahiy konuşacaklar, hayrı konuşacaklar, bereketi konuşacaklar, ilmi konuşacaklar, cennet yolunu konuşacaklar. Derdimiz bu olsa gerektir. Bulunduğumuz ortamı, bulunduğumuz yeri biz bu hale çevirmek için çabalayacağız. Rabbim daha güzel anlamalar ihsan etsin. Anladıklarım bunlardır. Anlayamadıklarımdan dolayı da Rabbimden af diliyorum. Değerli kardeşlerimden daha güzel anlayanlar olursa tavsiyeler da beklerim inşallah. Allah'a emanet olun ve elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed.